Kefeli Parkı'ndayız. Evet, müthiş bir yer Canik'te. Burada da Leyla'mızı getirdik. Leyla'mızla takılıyoruz. Anam, kızım ne yapıyorsun? Oyun arkadaşım mı buldun? Evet, burada da abimizin bir köpeği var. Cinsini bilmiyoruz. <laughs> Kendi de bilmiyor. Yeğenlerinin köpeğiymiş. Bak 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 bak. Şu karşıda da bir arkadaş geldi. Tedirgin olduk yani. Baksana şuna. Tasma yok, bir şey yok. Sahipli midir değil midir? Hocam sahibi var mı karşıdakinin? Tasması da yok. Belli değil.
Köpek gibi ama şey cinse benziyor.
Abi cins tabii o şey o ya. Ee, ne diyorlar ona? Dur bakayım.
Ne oldu?
Unuttum ya. Bilen varsa yorumlara yazsın ya. Bir mülayim duruyor. Kısırlaştırılmış mıdır? Nedir? Görüntü görüntü korkunç ama herhalde bir sakinlik var. <laughs> Ya da bir bomba patlatacak bize, bilmiyorum.
Var var.
Gel oğlum gel hadi.
He. <laughs> Sen de dişiye yaklaşıyor bak.
<laughs> Aferin kızım. Bak Leyla da oynadılar. Yoruldular şimdi.
He. Arkadaşına veda et.
İsmi neydi sizinkinin?
Oscar.
Oscar.
Gel gel oğlum.
Vay Oscar. Benim benim de vardı Oscar diye boxer cinsi.
Ha ben de gözlüğü takmadım. He.
Emanet aldığım köpeklerden biriydi.
He. <laughs> Buraya gel, gel, gel.
Şimdi ortamda bir dişi iki erkek olunca sıkıntı oluyor hocam.
Normal.
Evet, bizimki paylaşamıyorlar.
Paylaşamıyorlar.
Bizimki tartıyor şu anda. Anam gelişe bak gelişe. Böyle doğaya salıyoruz hayvanlarımızı. İyi ya, hiç tınlamadı ya oradaki. Bayağı ağır bir abiymiş ha. Mahallenin abisi galiba o. <laughs> Aferin kızım gel. Öyle işte hocam, biz de her fırsat değerlendirip böyle hayvanlarımızı toprakla buluşturuyoruz işte.
Ne güzel ya.
Sizi de takdir ediyorum yani, böyle gezdiriyorsunuz. Hem spor oluyor bak, aktivite oluyor hocam.
Ben ben onun için ya çocuklardan dolayı ya.
Ha? Ama sporda olmuyor mu? Bak ben bu kadar enerji ben bir aydan beri iş, yani oturuyorduk daha pandemide yani.
Oluyor. Evet.
Baksana fit oldum ya. <laughs> Kız. Hadi gidelim. Ay Allah'ım.
Bak bak akıllı da.
Hadi veda et bakayım kardeşim. Sizinki kaç yaşında hocam? Şunu bir yakın çekeyim bak.
Bir yaşında mı?
Gel.
Valla ben onlar daha iyi biliyor. Ben
Anam genç daha ya.
genç hayvanlar.
Şuna bak minicik. Hadi kucağına al götür. <laughs>
He, öyle yapıyorum arada.
Doberman suratı var ama onda. <laughs> Rottweiler Doberman. <laughs> Minyatür Doberman. Mi- mikro.
Ben de küçük diye seviyorum. Yoksa şey değil.
Ben de büyük seviyorum hocam. Ne kadar büyük o kadar iyi.
Değil de. Al
Köpek sahibine benzer diyorlar hocam, doğru mu?
ben, ben gibi küçük. Ama ben sahibi değilim. Ama ben seviyorum yine de. Oy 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 oy.
Maşallah çok güzel. Ulan bagajı temizledik. Leyla da mamaları yiyor. Aa, su içiyormuş. Aferin kızım.
Ama içemiyor.
Bol çok su içmeleri lazım hocam.
Şeyden içemiyor kablodan.
Evet, ondan içemiyor. Çok takılıyor. Ama bir gün kaldı. Bak arkadaşlar, doktorumuz dedi ki sıcak yerde dursun dediği için beş günden beri köpeği ben bagajda sıcak sıcak tutuyorum. Ondan sonra yarası geçince inşallah güzelce yıkayıp sıcak yuvasında olacak. Leyla, Leyla yarasına bakalım gel. Yarayı gösterelim. Bak kapandı zaten, bir şey yok ya. Geçti. Batikon matikon antibiyotik. Aferin kızıma. Sıkıldın mı şundan? <laughs> Benim önceki beyaz köpeğimde de ayağı e, kırıldığı için alçıya aldığımızda da bunu takmıştık. O da alçıyla motorla peşimden koşuyordu ya. Ne, <laughs> ne anılar ya. İşte bunlarla anılar biriktiriyorsunuz. Enerji atıyorsunuz. Stres atıyorsunuz. Ama karakterinize, kişiliğinize, yerinize, yurdunuza göre köpek seçin. Ve akrabalarınızı da iyi seçin. Yani akraba kolu komşularınızı da iyi seçin. Çünkü mis gibi bahçenizden de köpeğinizi çıkartmak zorunda kalabilirsiniz yani, onu da söyleyeyim. Hiç tahmin etmediğiniz yerden sizin zevkinize karışabilirler. Hatta size akıl verebilirler. Siz köpek alırsınız bunu. Size gidip de terrier al de, diyebilirler yani. Sanki biz bu yaşta ne alacağımızı bilmiyormuşuz gibi. Aferin kızım. Hadi gidelim.